Dur bakayım kimse gelecek mi? Selam.
S L N Selena.
Bir dakika. Hocam sen süt yeni mi içtin sütünü? NİX.
Ne alaka?
Sende bir enerji patlaması var.
Daha ben süt falan içmedim. Daha dün içtim süt.
Abi küçük muamelesi yapma, sinirlenirler.
Kötü bir şey demedim ki bro.
Süt daha dün içtim.
Tamam kardeşim, kötü bir şey demedim ki. Süt içmelisin zaten süt.
Zaten içiyorum.
Tamam, niye dövecekmiş gibi davranıyorsun bana?
Ya dövecek gibi davranmıyorum ki.
Sen galiba çok güçlüsün.
Güçlüyüm.
Senin yaşın kaç?
7. Donma seni döveyim. İkide bir beni susturma.
Tamam.
Saat 3 ama hala bağırıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim NİX. Sen de biraz sakin oyna. Beraber Selena'yı çağıralım mı hep beraber?
<laughs>
Selin, Leyla, Naciye miydi o Selena?
Dur bir dakika. Nazlı. Nazlı evet.
Ha, Nazlı pardon.
Selena.
<laughs> Yes be, ben kazandım.
Seni katil olur olmaz keseceğim fare.
Kardeşim deden sana kızar tabii. Bu kadar bağırarak niye konuşuyorsun? Deden kızar tabii deden.
Susturun fareyi.
<laughs>
Seni döveyim fare.
Evet.
Kardeşim sinirini anlıyorum. Ben kazandım desen bu çekemedin beni. Ben seni çok farkındayım. İnşallah bu oyunda bana katil gelir, ben seni yine öldüreceğim.
Bu oyun bana eğer katil kartım olsaydı var ya, seni şimdiden öldürürdüm.
Galiba 5 yaşında.
Bu büyük abisinin yaşı.
Evet, 5 yaşında olduğu belli.
Vallahi bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne lan?
Bunu istersen susturma çünkü susturdukça bu çılgına döndü. Bunu <laughs>
Polis seni döverim bak.
Çıldırır döndü.
Tamam susturmayacak bir daha.
5 yaşında falan değilim öyle. Seni var ya yerden yere vuruyorum. Seni kucaklayıp ellerini tutayım yerden yere vurayım vallahi.